Hello team.
Hey.
Nice team, nice, no problem. I am from Global Terrorist. Sit down dog. Wait pro fight get double kill fatality. Gun to fight get last of gun fighter. Gun. Last of gun. Başlıyoruz abi hemen. Nice team, nice, nice, easy, easy, easy. Easy. I am from Global. Nice team, nice. Nice, nice, nice. I am from Global. I am from Global, bro. Nice team, nice, good job. Nice team. Nice team, nice. Sit down, dog terrorist. Ugh. What is to fight to get the double kill fatality? I am from Global, bro. Sit down, dog. Where are from fighter? Nice team, good job. F two. I am kick. You, my team lost, okay? I am no king, no kick. Winner, winner. Okay. Nice team. Winner. Oh my god, what is cheater score fighter double kill? F two, F two, nice, nice. Good job everybody. Nice team, nice, nice. No problem, relax team. I am the four double kill of a sit down dog terrorist. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Türk var mı Türk?
I'm not from that party. I just said sorry.
Türk, Türk, Turkish, Turkish.
No, no, I'm not.
Oo, Doktor Fuchs. Atılan ala bütün kafirlere layık, bütün kaleleri sahip alınmış çemberi ödetilecek.
Atılan ağlarla toplanan kafirler helak. Ruh ırmağı aşılır ve bütün kaleler zapt.
O değil mi lan Doktor Fuchs?
Neymiş?
Doktor Fuchs değil mi oğlum o? Atılan ağlarla bütün kafirlere layık, bütün kaleleri zapt alınmış çemberi ödetilecek. Gökdemire bürünmüş karanlık savaşçılar masa kapışacaklar ile bugün her an başlar. O değil mi oğlum?
Gökdemire bürünmüş karanlık savaşçılar. Masaka Ceza Fuchs ile bugün her an başlar.
Bilmiyorum kanka, kardeşim koymuş.
Doktor Fuchs oğlum, nasıl bilmezsin lan?
Ya oğlum benim değil hesap.
Nasıl bilmezsin? Bak şimdi sen buraya geldin ya, gece gündüz hep eğlendin ya, hayallerle kendinden geçtin ya.
Geldin ya, kızları görüp çok beğendin ya. Gece gündüz hep eğlendin ya. Hayallerle kendinden geçtin ya.
Enerjimi
Oyun bizim kardeşim, rahat ol. I am from Global and Terrorist Sit Down Dog. Senin için vurayım mı, izle.
Olur. Oo, helal olsun dayı.
Adam ol, bekle bekle, daha geliyor geliyor, sakin. Uuu yeah. Geliyor geliyor, bekle bekle. Uf. Yat aşağıya. Bekle. O adam hile. Doktor Fuchs. Biraz sesli konuş, sesin gelmiyor. One. Ne hilesi oğlum? I am from Global diyorum sana.
Pa pa pa.
I am from Global T. Ve de sit down dog. Adamın infosu belli oğlum.
Kimi de mi belli?
<laughs> I am from Deagle to perfect number one T. Nerede bunlar acaba ya? Adamlar nerede? Bir dakika.
Uzunda uzunda.
Bence şuradadır. Dur bakayım. Bir saniye. Ulan. Çalıyorlar ya. Ya şu alttan bildirim geldiği zaman adamları göremiyorum ya. Bir saniye. Şimdi aldım hepsini. Şu bir. Bir, bir. Abi adamlar çok basit be. İzle beni, izle. Fuchs beni izle. Fuchs izle. Aldım şurada. Nereden öteki? Hop, silahı değiştir. Kedimi çaldılar, kedimi çaldılar. Kutuya koydular. Nerede oğlum bu adam? G G good game. Oh yeah. İzle. Yat aşağıya. <laughs> Peki peki. Peki peki. Peki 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 peki. Sit down dog terrorist. I am from global. Fuchs.
Oy.
Go the fighter. Senin için bekle, geliyorum. Nice team, good job. Terrorist sit down dog. Basit basit.
E basit. E basit bunlar. G G, good game.
Amına koyayım, adam bırak lan.
<laughs> Adam mı?
Bari yerini söyle biz uğrak.
Şurada bir tane vardı, onu aldım. Tam info veriyorum. E, bir rush bro, bir rush. And lover, and double door, and mid. Nice good photo. B'de, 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 A, car, B car, B car, car yanında hemen. Oğlum vursana şu adamı. Two base. Aga vurun artık ya. İlla ben vurayım ya. Oğlum ben mi vurayım illa ya? Vurun artık. İlla ben vurayım no scope. Şu da bende. Abi K S at. I am from global. Aa. Fuchs arkadaş isteği attın. Hayırdır Fuchs?
İzleyeceğim.
Bu arada Prime hesaptayım gördüğün gibi kardeşim. YouTube'da izleyebilirsin beni ya.
Şaka.
Shut up your fighter. Senin için no scope show yapacağım. Hazır mıyız? No scope show deniyorum. No scope show'a hazır mıyız? Aga otuz beş kişi no scope atarak gideceğiz. Bir durun be oğlum. Yeter lan yeter. YouTube Gamer Yunus. Follow me ve sit down dog. Ne yapıyorsun lan burada sen gergedan? Ee, go go base the fighter. Ha ha ha. K S the fighter. Gun, last of gun the fighter. Ya yat aşağı piki piki. Abi bizim takım çok iyi ya. Bizim takım çok iyi oynuyor dostum. Kaç X P kasabildik?
Şşt, dayı niye böyle yapıyorsun lan?
Oh my goodness.
Zevkli ama değil.
Double kill fatality. Oğlum Türk yok mu lan?
Türk yok mu lan? Türk, Türk, ona göre vuracağım bak. Şşş. I am from global. Böyle sit down dog. Easy peasy cheesy dizzy gizy fizy. Get a father get a double kill fatality. Terrorist sit down dog. I am from global T. Global double kill fatality. iki yüz elli yıldan beri oynuyorum. Bir saniye. Öl. Yat aşağıya smart. Bir dakika abi. Sesini alıyorum. Kokusu geldi. Bir dakika. Oh yeah. O zaman combo zamanı. Abi sakin. Sakinim. Şemosa. Nasıl, o nasıl bir nick oğlum? Şemo, Şemoşa. Şemoşa. Get a push, get a double kill shot. Adamlar nerede olduğunu bilmiyorum ama bir dakika. Kaybediyoruz oğlum. Dur, aldık aldık, sakin başlıyorum. Abi adam hile. Adam hile. Ben bu adamları hafife almışım. Şimdi başlıyorum Şemoşa. Yunus balığın olayım, oynat beni. Diyorum.
Ultimate Alien Force Double Kill. Ultimate Activated.
Şimdi başlıyorum Şemoşa. Ulti atıyorum.
Ultimate Activated Double Kill. Double Kill. Double Kill Activated.
Bekle bekle bekle.
Double Kill Fatality.
No scope atıyorum senin için. <laughs>
Ultimate I go Double Kill Fatality ve
Sit down dog. Terrorist sit down dog. YouTube gamers follow me. Adamların kafasına sıkıyorum sadece. Ve çok basit bir oyun. Çok iyisin. Ben her zaman iyiyim. Takım arkadaşlarım da olmasa. Abi adamlar easy peasy.
Hile misin lan?
Ne?
Açtın herhalde.
Бля, кончен мин. Слышишь нахуй ты, блядь?
I am from Global Terrorist Sit Down Dog.
Fuck you, mother, блядь.
Ya bye bye G G good game.
Бля.
Bye bye G G sit down dog.
You, you, you stupid nigga, блядь.
Shut up. Shut up. Lol. Easy peasy peasy kizzy peasy gizzy.
Давай, давай, easy, easy, easy.
Nazdrova.
You cheater.
Nazdrova. Nazdrova. Nazdrova.
Where are you from, бля, bro?
I am from Rush bro. Uh, Suka Blade.
Сука, Blade, блядь?
Yeah, Suka Blade.
Ты еблан? Ты еблан? Какой, сука, Blade? Сошел, бля, ебаный.
Nazdrova.
Нахуй сходи, блядь, с шлюхи. Слышите, а, кикните вашего читера, блядь. Ютубу вот этого, блядь, геймер.
K K kakalin kakalin kafaya. I am from Global bro.
Фу, бля, вы. Собрал, говорит, что долбоёб.
O o o bile bile kafa tutuyor. Aa, yeah.
Yunus senin sesin çok güzel. Dublör müsün?
Kim, ben mi?
Evet.
Ya oğlum sen hayırdır lan?
Sesini çok beğendim.
Ben de senin sesini beğendim.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Hayat nasıl gidiyor?
Öleceğim.
Seni kurtaracağım bir saniye. Abi tutmuyor kafaya ya. Alacağım. Şimdi aldım kafana headshot ve sit down dog. Double kill.
Hile misin?
Kim?
Sen?
Hayatım boyunca hiçbir zaman hile kullanmadım ve hile kullananları...
Hem sesin güzel hem de hilesin var ya.
Oğlum senin sesin güzel, hayırdır? Bize mi yürüyorsun lan?
İyi bir oyuncusun sen. Sesin de güzel.
Bir dakika.
Senden olur.
Uf, izle.
Sonra.
Oha! İzle.
Блядь.
Abi öldüm, adam hile.
Наконец-то его убили, блядь.
Kanka Serifo gibi daha çok lan.
Фу, нахуй, ебучий, блядь, шлюха, нахуй, с читами играет, блядь.
Adam hile ya. Bekle. Uf, vuramadım. Oğlum bu mermi tek atmıyor ya. Bu silah tek atmıyor ya. Bir saniye. Şimdi. Abi adam hile. Adam hile.
Ha.
Ben hile değilim.
Bu, bu bence inanılacak şeyler.
Yunus siktir git, sen de hile değilsen amına koyayım.
Ben hile değilim.
Benim de ben hile değilim.
Hey Yunus he.
Ben hilecinin ta kendisiyim. Devam. Kemoşa. Karze burada mısın?
Efendim?
Senin için.
Benim için mi? Hilesiz oynar mısın benim için?
Kardeşim bir dur lütfen ya. Valorant'tan sıkıldım geldim.
Bir kerecik oynar mısın?
Efendim? Valorant oynarız.
Bir kerecik.
Valorant'ta hile açmak kolay mı?
Ha?
Valorant'ta hile açmak kolay mı?
Hayır, Valorant'ı hile açmak çok zor.
Çok zor. Niye öyle?
Paralı hepsi ya.
Sen beleş hileyle mi oynuyorsun şu an?
Tabii ki de.
Bu seviyeye kadar hileyle mi oynadın?
Tabii ki de her zaman. Ben yaklaşık bir üç yıldır, üç yıldan beri bedava hileler kullanıyorum.
Sen adamsın.
Ve dağıtıyorum. Bedava.
Diksiyonun çok güzel.
Teşekkür ederim. Seninki de öyle.
Şu an beni hile kullanmaya şey yapıyorsun, ikna ediyorsun.
<laughs> Bak e, <laughs> YouTube kanalındaki son bir yıllık videoları bu hesapla çekiyorum. Ama tabii ki de her hileyi kullanma.
Az çok güzel ama. Seçicisin.
Tabii ki de. Önce bir no prem hesaplı bir hileyi denerim. Ban yiyor muyum, yemiyor muyum? Ondan sonra dibine kadar headshot. Sırf senin için deneyeceğim. Bir dakika. Uf, fena fena fena. Bir saniye bir daha. Aga adam lower'dan gel. Tutsanız oğlum lower'ı.
Öleceğim. A? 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 A?
Deli ama. O ne ya?
Senin için bu round'u aldım Yunus. Senin için, başkası için değil ha.
<laughs> Ne oluyor oğlum? Yat lan.
Aa. Öldü. Hileyi biraz azaltma oynamaya ne dersin? Daha eğlenceli olur.
Efendim?
Bize de kill kalsın. Hileyi azalt, hileyi.
Oğlum azalttım lan. Rahat ol. Öleceğim zaten birazdan.
İndir biraz.
Adamları koşarak ölüyorum zaten.
Kör oldum.
Uf. Ah. Evet, e, double kill fatality. Adam hile. Adam hile. Terrorist cheat bro, terrorist cheat. Sit down dog terrorist. I am from Global Vele sit down dog. YouTube Gamer Yunus, follow me.
Lower çıkıyor. Short çıkıyor.
Of, son anda yırttım ya. Of. Aa. Headshot atmadan vuramıyorum ya. Low rush, low rush. Uf uf uf, full long, full long, full long. Fast info. Ben size söyleyeyim, adamla full long'da.
Abi izle de bırak. Abi izle beni, bak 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 izle. Smoke izle beni.
Full long, full long diyorum oğlum, inanmıyorsunuz mu?
Bak izle izle, profesyonel geliyor.
O, iyi oynuyorsun lan. Adamı iyi vurdun ha.
Teşekkür.
Nerede olduğunu biliyorsun artık hadi. Ama o adam benim. Kaçamaz. Ya abi ne yaptın sen şimdi? Nereye gitti bu?
L C S Flash.
Enses flash ne oğlum?
L C S.
Aldım aldım, sakin. Uf, sektirmem ve kafalara sık. Yat lan aşağı. İzle no scope. Senin için. Gördün mü? Lan Şemoşa. Sen kimsin lan, beni oyundan atıyorsun? Özür dilerim Yunus. Hayallerim vardı. Benim adım Şemsin Paşa Paşaçında Keçi Paşa. Ama bize de sal. Tamam saldım hadi. Saldım hadi. Şemoşa saldım, kokusu geldi mi? Ama nasıl espri? Nasıl?
Düşünüyorum.
Karzev. Düşünüyor musun?
Niye bu kadar çok iyi oynadığını düşünüyorum.
Ee, fazla düşünme ya. Sık kafaları gitsin. Benim her zaman bir lafım var biliyor musun?
Efendim?
Benim büyük bir lafım var.
Evet.
Ee, Gun. Last of Gun.
Abi bu lafını keşke smoke'taki adamla vurmadan önce söyleydin ya. Adam öylesine vurma bana havalı laf söyledi. Anlamadım ki ben.
<laughs> Gun. Last of Gun. İzle. Gun Last of Gun. Ne oluyor oğlum? Hello team.
Dur bakın.
Türk var mı Türk?
Ha?
Türk var mı Türk? Türk.
Ha.
Oo, polis misiniz? Tamam o zaman oyun bizim. Küf küfür yok, küfür yok. Sakin. Sadece ölüler görür. Bıdı bıdı yapma kral. Oradan da headshot yemezsin be dostum. Baba bunlar ezik. Bunlar ez. E bunlar ez bebeğim. Salih bana çay getir. Oğlum ya beni bana görsel attı ne ya bu, bir dakika ya. Abi bu ne ya? Şimdi onların analarını laciverti.
Oyun bizim, sakin. Info info. Okay. I am perfect number one, no wake man fighter. Uf. G G good game YouTube Gamer Yunus. Follow me. Türkler bana bir selam versin. <clears throat> Nasıl gidiyor hayat arkadaşlar? Beni takip edin, tamam mı? Ama YouTube'da.
Tünelde üç kişi var.
Yo. Adam var lan. E öl artık. Öl. Aga kör oldum ya.
U A U A U A A um bala bala bing bing. U A U A A um bala bala bing bing. U A U E E bum bala bing bing bing. U A U E E
Şşt, bir dakika bir dakika bir dakika.
um bala bala bing bing. U A U E E
Adam ile bak, izle bak bakayım.
U A U E E um bala bala bing bing.
F iki nice team.
U A U E E um bala bala bing bing.
Hıa! Burası İstanbul ama memleket Adana. Brum. Götün başına dert olur eyvah. Klik lak bütün suçlara sert olur. Yanıcı attım longa. Aga adam ile. F iki nice team.
I can.
Oh. F iki F iki. I am from Smurf bro. I am from Smurf. I am from Global. Uh, YouTube. YouTube Gamer Yunus follow me. Oğlum bunlar oyunu bilmiyorlar, ben size söyleyeyim.
İzle Miracle, izle senin için. Deagle'la vuracağım lan senin için. Uhu. Ne uçuran? Oğlum. Son kez hepsini vuruyorum arkadaşlar. Full base, full base. Nice, nice.
Oh, baba.
Бля, ебать. Ты даже с щитом
I am from Global bro. Uh, sit down dog terrorist. I am from Global. Uh, sit down dog. YouTube Gamer Yunus. Follow me. Sit down dog.
F one team, F one, F one. Nice.
Ya.